Ne yaptı?
Şu ev. Menderes beş dakika kaldı çıktı.
Eyvallah. Biz de baktırdık bu adrese. Bahar ablanın cesedini bulan herifin eviymiş.
Ne diyorsun ya?
Neyse biz bir bakalım, sen bekle.
Buyurun.
Çocuk şubeden komiser Barbaros Tunalı. Siz ve eşinizle biraz konuşabilir miyiz?
Olur tabii ben...
İçeride. Vay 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 vay. Cemal'in bak havuzu da varmış.
Oo, tam zamanı aga, havalar da ısınıyor.
Sezincim, arkadaşlar kim?
Memur beyler çocuk şubeden hayatım.
Ha, öyle mi? Hoş geldiniz komiserim. Hoş geldiniz. Sorun nedir komiserim?
Ev sizin mi?
Evet.
Çok güzel. Maşallah çok güzel ev.
Sağ ol.
Ama tuzludur bu muhitte oturmak, değil mi?
Evet, biraz öyle. Hı hı.
Cemal'im.
Aga.
Bu beyefendi ne iş yapıyordu? Mesleği neydi bunun?
Ee, yapım koordinatörü kendisi aga.
Ondandınız değil mi?
Evet komiserim de sorun nedir? Yani programla mı alakalı?
Yok. yirmi üç yıl öncesiyle alakalı. Bahar Eyüboğlu cinayeti ve Lara Eyüboğlu'nun kaybolmasıyla alakalı. Bahar Eyüboğlu'nun cesedini siz bulmuşsunuz. Doğru mu? Ne işiniz vardı orada? Ne yapıyordunuz? Nasıl buldunuz?
Komiserim, biz yıllar önce ifademizi vermiştik.
Dosya yeniden açıldı. Bana da bir ifade verin.
Ne işiniz vardı orada?
Ee, biz çocukları arıyorduk.
Hangi çocukları arıyordunuz?
Ee, Suat o zamanlar kameramandı. Ben de basit haberler yapıyordum. Yılbaşı alışverişiyle ilgili bir haber kovalarken şehrin göbeğine çadır kurmuş sokak çocuklarıyla karşılaştık. Onlarla konuşmaya çalışırken de lüks bir apartmanın paspasında donarak ölen bir sokak çocuğunu fark ettik.
Pa, pa, paspasta mı?
Evet.
Paspasta bir çocuk donarak ölmüş ve kimse fark etmemiş mi?
Biz fark ettik işte. Hatta belki haberiniz vardır. Ölen çocuğun haberiyle ilgili sizinle beraber ödül bile aldık.
Aferin lan size. Aferin. İyi ki ölmüş de çocuk, ödül almışsınız.
Hanımefendi, siz devam edin lütfen.
İşte biz o zavallı çocuğun haberini yaptık. Sonra da diğer sokak çocuklarıyla yaşadıkları şartlar üzerine haber yapmak için dağılıp onların peşine düştük.
Sonra sokak sokak gezerken işte rahmetli Bahar Hanım'ın cesediyle karşılaştık.
Bahar Hanım'ın cesedini bulduğunuzda yalnız mıydınız?
Suat, çocukları bulabildin mi?
Bırak şimdi çocukları, kadını bıçaklamışlar.
Ne?
Öncesinde verdiğiniz ifadelerde hiçbir şey görmediğinizi söylemişsiniz. Ne bileyim bir ses, bir çığlık, bir gölge, kaçan biri. Sadece cesedi mi gördünüz?
Komiserim, maalesef yirmi üç yıl önce verdiğim ifadeye ekleyecek bir şey yok.
Eyvallah. Suat Bey.
Buyurun komiserim.
Siz o gün olay anında kameranız yanınızda mıydı?
Yanındaydı tabii hayatım, hatırlasana.
Ya tabii tabii vardı. Bir an dalgınlığıma geldi tabii. Yanımdaydı.
Cesedi bulduğunuzda kameranızda herhangi bir görüntü çektiniz mi? Ben dosyaları incelediğimde herhangi bir kayıt göremedim de.
Sen kimsin lan? Çekil şuradan be!
Suat, çocukları bulabildin mi?
Bırak şimdi çocukları, kadını bıçaklamışlar.
Ne?
Siz herhangi bir şey çekmediniz değil mi?
Ya bir an böyle dehşete düştüm. Hiç aklıma gelmedi. Üf, çok korkunçtu, korkunç.
Peki. İyi günler.
Neydi şimdi bu?
Ne oldu?
Var bu herifte bir iş.
Nasıl bir iş?
Yapım necisiydi lan bu.
Koordinatör aga, koordinatör.
Aynen öyle. Bak bu herif koordineli bir şekilde rüşvet alıyor olabilir. Yoksa bu evde nasıl oturacak?
Yani ölü bir çocuğun haberini yaparak ödül almış ve bununla gururlanan bir adam her türlü koordineli rüşveti alıyordur aga. Lan adam anlatırken benim kanım dondu ya. Herif neredeyse sevinecekti ya abi.
Ne anlattı da kanın dondu?
Ya işte yirmi üç sene evvel paspasla donan bir çocuğu haberini yapmış karısı. Adam da ödül almış. Öyle bir anlatıyor ki abi, öyle bir anlatıyor ki.
Ali abi. Ne oldu, iyi misin ya?
Ali, ne oldu, iyi misin?
Ben tanıyorum bunları.
Nasıl tanıyorsun onları? Nereden tanıyorsun?
Hey, soruma cevap vermedin. Büyüyünce ne olacaksın?
Biz büyümüyoruz ki abla. on üç yaşında falan ölüyoruz.
O donan çocuğu Zıpkın'la ben bulduk.
Nasıl siz buldunuz Ali?
Biz bulduk işte. Milyon dolarlık bir apartmanın paspasında donmuş kalmış. Sonra bir kadınla bir adam geldi. Adamın elinde kamera. Biz orada insanlığı gömerken herif haberin peşindeydi.
Yani şimdi şu köşe başında birini kesecekler, öldürecekler. Çoğu insan ne yapar?
Ne yapacaklar aga? Herkes çıkartır telefonunu çeker tabii.
Suat gibi bir herif bir ceset gördü. Elinde kamerası olmasına rağmen kayıt almadı, öyle mi?
Aga, ne diyorsun? Ha?
Diyorum ki bu herifin elinde bir kayıt olabilir.
Aga? Menderes'te bir şey bulduğumuzu duyup koşa koşa gelince tabii.
Aynen öyle. Menderes'i o kayıt sayesinde koordineli bir şekilde şantaj yapıyor olabilir.